Alo? Haydarpaşa Garı mı? Konya'ya ilk tren saat kaçta acaba? Bu akşam yirmi bir otuz. Tamam, bir kişilik yer ayırtmak istiyorum. Haydarpaşa'dan bineceğim. Adım Emin Karakaya. Tamam. Tren kalkmadan yarım saat önce biletimi alırım. Teşekkür ederim. İyi günler. Ne o? Sana yer ayırtmadım diye mi öyle masum masum bakıyorsun? Oraya gideyim bir düzen kurayım, seni de aldırırım yanıma. O zamana kadar sana kalacak bir yer bulmak lazım. Neyse, önce eşyalarımızı bir hazırlayalım.
Çapkın. Buyurun efendim. Abi ne diyorsun sen bu Hazal olayına?
Vallahi Hazal'dan hoşlanıyorum. Onun da benden hoşlandığını tahmin ediyorum. Yani birbirimizden hoşlanıyoruz. Ya Kopilim, ben de artık doğru düzgün bir ilişkim olsun istiyorum. Ne zaman birinden hoşlansam bir engelle karşılaşmak istemiyorum abi.
Ya abi o değil de bu kız böyle biraz belalı bir tip değil mi abi?
Oğlum sevince ne önemi var be? Bela nereden gelirse gelsin, sefa geldin, hoş geldin. Kopil kapıya bak.
Eyvallah ağam.
Sağlığın kardeşim.
Yok abi sen ye.
Eyvallah.
Öğretmenim.
Merhaba Ali.
Merhaba, buyurun içeri. Dışarıda kalmayın, içeri buyurun.
Yok girmeyeyim, senden bir ricam olacaktı.
Kopil! Kopil kim geldi abi?
Buyurun öğretmenim.
Ben Konya'da kalacak bir yer ayarlayana kadar Panzer sizde kalabilir mi acaba? Ben sonra gelip alırım.
Konya mı?
Ee, evet, orada bir dershaneyle görüşmeye gidiyorum.
Ama
Çok sevdiğim bir kardeşimi kıramadım. Gidiyorum. Neyse, ben daha sonra gelip Panzer'i alırım.
Siz merak etmeyin öğretmenim. Biz Panzer'e kardeşimiz gibi bakarız. <laughs> Hiç gözünüz arkada kalmasın. Panzer hadi içeri. Bak <laughs> hemen içeri girdi. <laughs>
öğretmenim, kendinize iyi bakın.
Sağ ol.